ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. الرحمن الرحيم. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا واغفر لنا.
الله أكبر، الله أكبر. سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انصر من نصر الدين. Birlik ve beraberlik nasip eyle ya Rabbi. Mekke'de, Medine'de, Arafat'ta, Mina'da ve Müzdelife'de. Cumalarımızı mübarek eyle ya Rabbi. Ölmüş olan şühedamıza rahmetinle muamele eyle ya Rabbi.
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim, sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn.
أشهد أن لا الله أكبر. محمدا رسول الله. الله أكبر، الله أكبر. لا.
By the name of Allah, the most merciful, the most gracious. All praise in kuntum mu'minin. Do not be loose. Do not be sad. If you believe, you are the greatest. And the Prophet Muhammad, peace be upon him, and all the Muslims, do not let those who seek disorders and mischief into the lands of Islam from being unjust with the ambition of vengeance. Dear brothers, inshallah değil, umudu Anadolu'da da Olan milyonlarca Müslümanın kalbini birleştirdi. İslam topraklarına fesat tohumları ekmeye çalışanlara kötülüklerine rağmen bizi iyilikten ayırma ya Rabbi.
وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Rızaen lillahi Teala el-Fatiha. Dear brothers and sisters, taqabbal Allah minna wa minkum ecma'in. May Allah accept our prayer. Jazakumullahu khairan. After the tekbir, if you know Salat Dua or Salat Janaza, you can read.
I would kill you, dog. Here, chill in my car.
If you don't know, you can read.
Bugün Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Türklere ait tüm camilerimizde son zamanlarda demokrasimizi, ülkemizi, ülkemizin demokratik kurumlarını savunmak için sokaklara çıkan, mücadele eden ve bu esnada hayatını kaybeden şehitlerimiz için Kur'an-ı Kerimler okuduk, Mevlid-i Şerifler okuduk, dualar ettik. Cuma namazından önce tüm camilerimizde, Amerika'daki Türklere ait olan bütün eyaletlerdeki camilerimizde bunlar yapıldı. Dualar edildi, niyazlarda bulunuldu. Diğer Müslüman kardeşlerimizle hüzünler paylaşıldı. Onlar da bu dualara davet edildi ve iştirak ettiler. Hep birlikte dua ettik. Müslüman kardeşlerimizle Anadolu Müslümanları için, o Müslümanların bekası için, selameti için, demokrasimiz için, özgürlüğümüz için dualarda bulunduk. Cuma hutbesinde yaşanan olaylara bütün Müslümanların dikkatini çektik. Birlik beraberlik çağrılarında bulunduk. Efendim, Bu mücadelede emeği geçen, büyük fedakarlıklar yapan, hayatını kaybeden insanlara yine atıfta bulunduk. Onların ne kadar büyük iş yaptığını ülkemiz için, ülkemizin demokrasisi ve özgürlüğü için ve dini hayat için ne kadar önemli fedakarlıkta bulunduğunu anlattık. Hem İngilizce hem Türkçe hutbeler okuduk, dualar ettik ve sonra namazdan sonra hep birlikte bütün Müslüman kardeşlerimizle birlikte gıyabi cenaze namazı kıldık. Ülkemizde hayatını kaybeden, ülkemizi korurken güvenlik güçlerimizden, askerlerimizden ve sivillerden hayatını kaybeden tüm insanlarımız için gıyabi cenaze namazını kıldık. Bu namaz bütün müminlerin kalplerini birleştirdi. Müslümanların, Anadolu Müslümanlara olan desteği, Amerikalı Müslümanların, cami cemaatimizin Anadolu'da bu sıkıntıya maruz kalan ama bu sıkıntıyı imanın gücüyle, vicdanının gücüyle, cesaretiyle, özgürlük aşkıyla aşan Anadolu Müslümanlara olan desteğini gördük, dualarını gördük. Bu da bizi memnun etti. İnşallah bu dualar yine devam edecek. Anadolu'yu desteklemeye devam edeceğiz. Bütün diğer Müslüman kuruluşların dikkatini ülkemizde olan bitenlere ve ülkemizdeki Müslümanların mücadelesine, halkımızın o onurlu mücadelesine ve takındığı onurlu tavra dikkatlerini çekeceğiz. Onların desteklerini, dualarını almaya devam edeceğiz.